Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Galaxy Tab A altı görüyorsunuz. Tabletimiz, yani bu tablet bildiğiniz. Şuradan şifremizi bir açalım. Tablet hemen kapanıyor arkadaşlar. Aç şifreyi abi. Hah, açıldı. Ekran bu şekilde. Ama ekran parlaklığını çoğaltınca parlıyor gibi. Baksanıza. Şarj hemen biter diye ben azıcık şey yapıyorum. Ee, burada bir şeyler bir şeyler yapabiliyoruz. Neyse, buradan çıkalım. Arkadaşlar bu arada benim şeyim olmadığı için M Y T müzik inmiş. Buradan müzik bir açalım. Bir ses kalitesi yapalım ilk başta arkadaşlar. Ondan sonra hallederiz. Şimdi buradan müziklerim bir şey indirmemişiz. Tamam, indirmeyelim bir şeyler. Şimdi buraya sevdiğimiz müziğin adını yazalım. Çal, çık klavye. Hah, çıktı. Ne diyelim mesela? Şöyle yazıyor mu? Yazıyormuş, tamam. Tamam, buraya tıklıyoruz. Şuraya tıklıyorum. Bekleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar kesinlikle. Yükleniyor şu an buraya böyle deli deli dönüyor işte. Şimdi nerede abi? Bertaraf yazdık. Çıkmadı. Bu ne abi, böyle, böyle şarkılar mı var? Düzgün mü aratmadık ya? Bertaraf değil mi? Doğru yazdım zaten. Bekleyelim. Belki çalışır. Ha, çıktı, tamam. Şu ilkten başlayalım abi. Şu an başlıyor. Bekliyoruz. üç, iki, bir. Çalışmıyor. Çalış. Abi bildirim gelmiş. Bertaraf sözleri. Ben ben sana bunu çal demedim. Ha, bunu çal dedim. Çal. Ya ben bunu bekleyene kadar ben bu halde olsun, ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kusurunuza bakmayın da inmedi. Ben de böyle videosunu dokuza da kardeşim. Videosunu indirebildim. İzlemeyeceğiz. Sadece dinleyeceğiz. Şöyle full mü ses? Full abi. Baksana fullmüş. Tamam, başlatıyorum. Siz sadece dinleyin. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Buradan çıkıyor sesi. Yani dinleyebildiyseniz dinleyebilmişsinizdir demek. Bu arada bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar aboneye ulaştık. Devam edeceğiz. Ben de daha fazla videolar atmaya devam edeceğim. Ee, buradan şuradan açamıyorum. Nereden biliyor musunuz? Aa, nerede? Aa, buradan açamıyorum. Çünkü ne diyor biliyorsunuz mu? Açayım isterseniz göstereyim. Giriyor şu an YouTube. Bekleyelim. Bakın ne diyor? Güncelleme var diyor. Şimdi yükle diyorum. Tamam mı? Ne diyor? Açıyor şu an, bekliyor. Bak bu uygulama cihazınızda şeyler kurulumu falan bir şeyler diyor işte. Ben de oradan değil buradan açıyorum. Ben de bu Chrome'dan açıyorum. Neyse. Hadi geçtim bunu. Oyun testi yapalım abi. Videoyu boş ver, kapatalım şimdi. İnterneti kapatayım da ne olur olmaz. Şu oyun testi yapalım. Şurada oyun var. Vardı. Şuradan bir girelim. Hadi bunun ses kısmı. Gel lan ses. Tamam. Şu an yükleniyor. Oyun testi yapacağız arkadaşlar. Bir elimde kamera var zaten görüyorsunuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Şu an yükleniyor. Bekliyoruz. Bunun markası da bu arada Samsung Galaxy Tab A altı. Sonra da işlemleri, işlem, işlemcilere falan geçeriz oynadıktan sonra. Fazla oynamayacağız zaten. Bakın burada klasik falan, araç düzeltme bunları falan diyor. Ben başlayacağım abi. Direkt başla. Bas abi. Buradan basıyoruz. Ondan sonra gaza oluyor. Bas abi, bas bas bas. Bakın şimdi kaza nasıl olacak, iyi izleyin. Böyle kazalar olabilir. Bir tur daha oynayacağım. Evet. Böyle araçlar falan var. Buradan çıkabiliriz artık. Buradan çıkalım. Evet arkadaşlar, hafızasına geliyoruz şimdi buradan. Bakalım. Hesaplanıyor. Bu kadar diyordu. Bunun şeyi böyle değil. Toplam alan yirmi üç virgül yirmi dört megabayt. Kullanılabilir alan yirmi bir nokta seksen beş. Bu, bu kadar. Yani. Kasmıyor yani. Ama çok pahalı, çok şeyler yüklersek sorun olabilir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi, çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.